Sevgili arkadaşlar merhabalar. Dönem başladı. Tabii ki sorular gelmeye devam ediyor. Hocam matematiği nasıl yapacağız? Matematik netlerimiz nasıl artacak ve biz matematiği nasıl patates edeceğiz diye ciddi anlamda sorular geliyor. Geçen yıl çok güzel işler yaptık. Bu yıl da aynı şekilde güzel bir şekilde arkadaşlar sizleri sınava kadar hazırlayacağım. Şimdi bakın öncelikle şunu söyleyeyim. Netlerinizi arttırmak istiyorsanız birinci olarak yapmanız gereken nedir? Videoları iki x'te değil bir x'te güzel bir şekilde yavaş yavaş tane tane arkadaşlar benim anlattığım her şeyi, I B A N yolları, özel yolları ve konunu anlattığım o detayları iyice öğrenmeniz lazım. Yapmanız gereken şeyler nedir? Özellikle bakın matematiği zayıf olan arkadaşlar sizlere sesleniyorum. Yapmanız gereken videoları arkadaşlar izledikten sonra hemen elinizi kapatın ve arkasından soruyu, aynı soruyu çözün ve sorgulayın. Hoca bunu nasıl yaptı? İşte atıyorum bu nereden geldi diye sorgulayın ve arkadaşlar sabırlı olun. Nereye kadar sabırlı olacaksınız? Tabii ki rasyonel sayılara kadar olacaksınız. Bakın rasyonel sayılara kadar özellikle temel kavramlar kısmında problem yaşayabilirsiniz. Ee, oraya kadar zorlanabilirsiniz ama ondan sonra göreceksiniz ki netleriniz birazcık daha böyle artmaya başlayacak. Birazcık sabırlı olmanız lazım. Şimdi yapmanız gereken tabii ki bakın ilk önce video ders notlarımdan biliyorsunuz, bakın bu video ders notlarının arkadaşlar özelliği konuyu öğreten şekilde föylere ayrılmıştı. Ben bunu daha önceden de söyledim. Yine tekrardan söylüyorum, bakın burada sizler için arkadaşlar özellikle her bir konu bakın föy şeklinde, yani en ince detayına kadar hiç bilmeyen biri için en baştan bunu e, yani açıp rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Değişik sorular var bakın sınav formatında, yani kolaydan zora doğru gidiyor ve inanın ki sınav formatında. Burada bu kare kodların içerisinde ne yapacaksınız? Önce konuyu öğreneceksiniz ve e, burada tabii ki konuyu öğrenirken arkadaşlar dediğim gibi e, yanınızda bir kağıt bulunabilir. Hemen kapatıyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Çözmeye başlayacaksınız ve bunun ayrıca ben sizlere ne yaptım? elli günlük bir kamp programını yaptım. Yani elli günde bu kitabı bitirebilirsiniz. Birazcık tabii ki zorlanacaksınız ama arkadaşlar bizim hedeflerimiz var. Bir yere ulaşmak istiyorsak tabii ki kendimizi zorlayacağız. Onun için elli gün içerisinde bakın bunu bitirebilirsiniz. Bunun dışında sizlere ayrı olarak da on altı haftalık bir program yaptım. Bakın bu kitabı ve bu kitabı bitirebileceğiniz on altı haftalık bir program ve aynı şekilde elli günlük bir program var. Yapmanız gereken, videoyu izledin, hemen arkasından ne yapıyorsun? Soru bankasından bunu güçlendiriyorsun. Bakın ikili halde ilerleyeceksiniz. Tabii ki yanında ben ekstra olarak mesela taktikler serisini veriyorum. Eğer gücünüz varsa arkadaşlar alırsınız. Yoksa en azından bu iki kitap üzerinden bakın ilerlemeye çalışın. Ve dediğim gibi bol soru çözmemiz lazım. Soru çözdükçe bu iş olacak. Rasyonel sayılara kadar arkadaşlar anlamadığınız ya da sıkıntı yaşadığınız konuyu geçebilirsiniz. Hiç takılmayın. Diyelim atıyorum geldiniz e, EBOB ekoku olmuyor. O zaman orada durmayın. Hemen ne yapın? Bir sonraki konuya geçin. Bu şekilde ilerleyin ve elli gün içerisinde ya da on altı haftalık programda bunu bitiriyorum. Tabii ki ben size yine ekstra arkadaşlar Ee, ekstra yapacağım birçok çalışmayı da bakın bu kare kodların içerisine atıyorum. Yani buradan bunlara çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken düzenli bir şekilde çalışmak. Kulaklarınızı tıkıyorsunuz. E, etrafınıza, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza, yani sizi olumsuz yönde etkileyen kişilere karşı kulaklarınızı tıkayacaksınız ve hedefinize kilitleneceksiniz arkadaşlar. O hedef içinde, yani üniversiteniz için, hayalleriniz için ders çalışmanız lazım. Tek yapmanız gereken kendinize inanın. Ben size inanıyorum. Bunu başaracağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.